Yapı denetime beton sonuçlarıyla oynaması konusunda laboratuvarlara rüşvet vermediyse.
Kapı var. O kapıyı bulduk, biz bulduk.
Ülkemizde şöyle bir bakış açısı var. Şantiye şefleri, işte şantiye şefi veririz biraz bir para.
Şefin biri İlayda. Ya şu gelenler öğleden önce gelseydi.
İşte az demir çıkarıyorum ben, işte ben de betonunuz az çıkar diyen mühendis arkadaşlarımız da var. Yani kendini pazarlıyor bu insanlar. Bilemez, müteahhit bilemez. Aslına bakarsanız bu işin tek sorumlusu müteahhitler değil.
Hatay'ımız güzel, kadim bir şehir, güzel bir şehir ama gitti o güzelliği.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün Vegart Mimarlık'tayız. Deprem sonrası Yüksek Mimar İREM BAYAR'A birkaç sorumuz olacak. Merhabalar öncelikle. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Merhabalar, ben Yüksek Mimar İREM Bayar. 7 yıldır piyasada aktif olarak mimarlık yapıyorum, projelendirme hizmeti veriyoruz. O şekilde şu anda da ofisimiz var, kendimiz devam ediyoruz çalışmaya.
Geçtiğimiz günlerde çok acı bir felaket yaşadık. Bu felaketten sonra da Balıkesir'in aklına birkaç soru var. Biz de bunları size yöneltmek istiyoruz. Balıkesir'den nereden ev alabiliriz?
Şöyle, 2018 yılından sonra deprem yönetmeliği hazırlandı. Tabii zemin değerleri dediğimiz değerler yıllar geçtikçe kendini yeniliyor zeminler. Deprem yönetmeliği o günün şartlarında, o günün koşullarına göre hazırlandı. 2018 sonrası yapılmış binalar baz alınarak, yani Balıkesir standartlarında her yerden ev alabilirsiniz. Ama tabii zemininin kaya olması dikkat edilen hususlardan biri. Çünkü alüvyon zeminde günümüz teknolojisi her ne kadar buna hazırlıklı olsa da, yani buna uygun binalar yapabiliyor olsak da kaya zemin tercih edilmesi daha sağlam olur. Aynen. Bizim tercihimiz olmalı.
Bu Balıkesir'den nereden ev almalıyız? Yani aklımda benim tam olarak bir bölge oluşmadı. Yani kayalık diyorsunuz. Hani yüksek kesimler şu anda Balıkesir mahalle olarak adlandırmaya çalışırsak Adnan Menderes tarafları olacak.
Kaya zemin. Adnan Menderes tarafı, bu Balıkesir Lisesi'nin olduğu kısımlar, oraların zeminleri kaya, işte biraz Sefaköy kısımları. Tabii Balıkesir zemininde sıkıntılı yerler de var. Mesela Bahçelievler, Gündoğan'ın belli bir kısmı. Yani oralardan da alınmamalı mesela. Ya alınmamalı da diyemem de. Günümüz teknolojisinde her şey mümkün. Ama tabii bir öncelik hakkı varsa vatandaşın, hani benim tercihim kaya zeminden alması olur. Ama diğer türlü de zemin iyileştirmesi yapılabiliyor, işte kazıklar çakılıyor zemine, yani her şey yapılabilir günümüz teknolojisinde. Sadece o teknolojiye uygun mu yapılmış ona bakılmalı. Asıl önemli olan husus bu. Tabii yani ben tamam Bahçelievler'de de yapı alırsın sen. Bak hani deprem yönetmeliğinden önce mi yapılmış, projelerini iste. Yani bir tane vatandaş paylaşmış, gördüm. Bana musluğunu, hatta müteahhit bana musluğunu sormayın, beton sınıfını sorun diyor. Yani musluk markasını değil beton sınıfını sorsunlar. Baksınlar, projelerini inceletsinler, getirsinler, biz de danışmanlık yapalım. Hani evet, hani doğru, şöyle olur böyle olur, şu yılda alınmış, bilmiyorlarsa bile sorsunlar. Yani insanlar bunlardan sakınmasın, kaçmasın.
Balıkesir'in tamamı şu an depreme dayanıklı mı yani sizce?
Hayır, yani tamamı için depreme dayanıklı dememiz mümkün değil. Çünkü 1999 yılındaki depremden sonra zaten yapı denetimler aktif olarak görev almaya başlıyor. Yapı denetimler açılıyor.
Yapı denetimlerden sonra, yapı denetimli binalardan sonraki binalar denetime tabi tutuluyor. Ondan öncekiler zaten tamamen hani denetimsiz, sıkıntılı. İşte o Hatay'da da çoğu binada gördük. Bunlar zaten eski binalar. Yani tahmin edebiliyoruz. Deniz kumu kullanılmış, içinden midye çıkıyor, işte demirler dikkat edilmemiş. Tabii denetimli binalar yapıldıktan sonra bunlar daha da dikkat edilen hususlar oldu. Ama bu geçtiğimiz 2018 yılında çıkan deprem yönetmeliğiyle daha da dayanıklı hale getirildi yapılar diyeyim.
Oldu ki depreme dayanıksız bir bina almak zorunda kaldık. Bu binayı alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Ya şöyle, depreme dayanıksız bir bina almak zorunda kaldınız. Tabii yapım yılına bakın. Depreme dayanıksız bir bina almamanızı ben tercih ederim ama almak zorunda kaldıysanız binanın kendi içerisinde özellikle taşıyıcı sistemine, duvarlardaki çatlaklar, ben şimdi televizyonlarda çıkan videolarda da herkes çekiyor, paylaşıyor. Duvar çatlakları çok önemli değildir ama taşıyıcı sistemlerde çatlak var mı ona bakabilirler. Bina performans analizi dediğimiz analizler var. Yani işte temele bakıyorlar, röntgeni çekiliyor demirlerin, karot alıyorlar, beton sınıfına bakıyorlar, dayanıklı mı değil mi diye. Yani insanlar önceden bunu araştırıp ondan sonra o binaları almak isteyebilir ya da almayı göz önünde bulundurabilir. Tabii yani bizim önce her şeyden önce zihniyetimizi de değiştirmemiz gerekiyor bu tarz konularda. Çünkü bizim kendi sektörümüzde bulunan insanlar bile demiri, betonu az kullanmayı kendine nasıl diyeyim kalite özelliği olarak piyasaya sunuyor. Yani bizim kendini o şekilde pazarlayan, işte az demir çıkarıyorum ben, işte ben de betonunuz az çıkar diyen mühendis arkadaşlarımız da var. Yani kendini pazarlıyor bu insanlar. Öncelikle insanlar, müteahhitler de aynı şekilde çalışırken kaliteli, sağlam iş çıkarttığını bilincinde hareket etmeli. Yani bilemez, müteahhit bilemez. Sizin de tahmin edeceğiniz gibi siz de şimdi bir bina yaptıracak olsanız o sağlam mı olur, olmaz mı bilemez. Ama bunu kime soruyorsunuz? İnşaat mühendisine, mimarınıza soruyorsunuz. İşte o da sana evet bu doğru diyor. Yani bir şeyin doğruluğundan %100 emin olmak için tek bir kişinin sözüyle hareket edilmeden, yani gerekirse 2-3 kişiye danışılarak, gerekli kurumlara danışılarak hareket edilebilir. Bu Hatay'daki depremden sonra da daha önceki depremlerde de direkt müteahhitler suçlandı. Aslına bakarsanız bu işin tek sorumlusu müteahhitler değil. Çünkü müteahhit dediğiniz insanlar evet belki bilir kişiler olmalı, bu konuyla alakalı kişiler olmalı. Öyle bile olsa her dakika müteahhit oturup inşaatının başında o demiri oraya mı bağlamış, bunu böyle mi yapmış, dur şunu da kontrol edeyim diyemez. Öyle bir şey mümkün değil. Günümüz müteahhitleri de o bilgi ve donanıma zaten çoğunluğu sahip değil. Şimdi burada sadece müteahhiti sorumlu tutarsak diğer insanları kayırmış oluruz. Yani burada yapı denetim de işin içinde. Ona bakarsanız şantiye şefi de işin içinde. Baktığınızda kurumlar kontrol eden merci. Yani kurumlara bir şey diyemem, yönetime bir şey diyemem bu konuyla ilgili ama denetimin başından sonuna kadar takip etmesi gereken bir husus bu. Yani eğer müteahhit gidip de yapı denetime beton sonuçlarıyla oynaması konusunda laboratuvarlara rüşvet vermediyse ya da para vermediyse ya da ısrarcı olmadıysa, yani gerçekten illegal bir şeyler yapmadıysa Burada direkt müteahhiti suçlamak çok haksızlık olur. Yani dediğim gibi ben de müteahhitlik yapsam şimdi bir tane inşaat da yapmıyorlar. İki tane, üç tane. Birinden birine gezerken arkanda ne yapıldığını kontrol edemezsin. Tabii ya da mesela biz iki mimar çalışıyoruz burada. Bazen benim bile gözden kaçırdığım şeyler oluyor ya da onun gözden kaçırdığı şeyler oluyor. Birbirimizi tamamlıyoruz. Bu da nedir? Denetime tabi tutulmasının amacı budur. Yani müteahhitler içeriye alındıysa bence şeylere de bir bakılmalı, yani denetimlerine de bir bakılmalı. Çünkü ben kendim denetimde çalıştım. Bütün beton sonuçlarını, demir dayanım sonuçlarını hepsini sisteme giriyoruz biz. Uygun değilse zaten hani hata çıkıyor, gidiyorlar, karot alıyorlar, gerekli işlemler yapılıyor.
Yani burada tüm suçu müteahhitlere yüklemek doğru değil. Aynı zamanda denetimi yapanlar ve mimarların da bu şekilde sorgulanması gerektiği.
Yani mimarların diyemem şimdi, bizim çok bir <laughs> sorumluluğumuz yok bu konuda ama tabii ki yani şantiye şefi, yani ülkemizde şöyle bir bakış açısı var. Şantiye şefleri işte şantiye şefi veririz biraz bir para, aynen hallettiririz kafasının aslında değil. Yani yeni şantiye çıkan yeni şantiye şefi yönetmeliğinde de bizi bazı şeylere zorunlu tutacaklarmış. Ben çok mutlu olurum. Yani evet, şantiye şeflerinin de başında durup gerekirse şantiye şefleri de denetimi denetleyecek. Yani birlikte kontrol edilmesi lazım. Ancak bu şekilde hani herkese payını vererek suçlama yapılmalı. Yani suçlu kimse ortaya çıkartılmalı bu şekilde. Sadece müteahhit diyerek haksızlık etmiş oluruz.
Ben şu an kendi binama bina performans analizi yaptırmak istiyorum. Ne kadar bir maliyeti olacak benim için?
Kaç katlı bir binada oturuyorsun?
5 katlı bir binada oturuyorum.
Şöyle söyleyeyim, 50 ila 70 bin lira arasında toplam bütün işlemlerin takibi, analizleri tutar. Yani o civar kat başı 10-15 bin lira civarında bir maliyet oluyor ama bütün işlemler içinde.
Her şey içinde. Peki ne kadar bir sürede açıklanıyor bunlar?
Yani şöyle söyleyeyim, 2 hafta ile 1 ay içerisinde bütün işlemler bitmiş, hazırlanmış, sonuçlar elimize ulaşmış oluyor. Biz de bu doğrultuda yönlendiriyoruz insanları.
En azından oturduğumuz binanın sağlıklı mı sağlıksız mı olduğunu öğrenebiliyoruz.
Tabii. Sağlıksızsa da işte söylüyoruz, kentsel dönüşüme geçebilirsiniz, işte müteahhitlerle anlaşabilirsiniz, işte belli oran veriliyor, müteahhitler işte şu %30'unu alıyor vesaire. İnsanları yönlendiriyoruz açıkçası bu konuda. Yani biz de çok oturmaları taraftarı değiliz ama.
Bu analizi yaptıran var mı şu ana kadar depremden sonra?
Tabii biz şu anda 2 kişiye yaptık. 3 kişiden de haber bekliyoruz. Tabii yöneticiler konuşuyor kendi arasında bütün mal sahipleriyle. 2 kişiye yaptık, şu an işlemlerimizi tamamladık. Sonuçlarını bekliyoruz diyeyim.
Değerli takipçilerimiz, Yüksek Mimar İREM Bayar ile birlikteydik. İREM Bayar'dan deprem ile ilgili, evlerimiz ile ilgili, Balıkesir ile ilgili çok değerli bilgiler aldık. İnşallah sizin için bunlar yararlı olur. Siz de binalarınızın depreme dayanıklı olup olmadığını yetkili birimlerde kontrol ettirebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.